Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün 2 günlük Antep ve Urfa turuna gidiyoruz. Buradan.
Tamam mı?
Ha, burada mı duralım direkt?
Bence durağa gidelim.
Kanka internetten çağırmıyor muyuz?
Evet.
Evet arkadaşlar, metrobüse bindik. Gecenin 3'ünde metrobüs çok kalabalık. Beklediğimizden kalabalıktı yani. Şimdi Söğütlüçeşme'ye gideceğiz. Oradan da havalimanı otobüsleri varmış. Onlara bineceğiz. Belki düşündüğümüzden daha erken havalimanında oluruz. Arkadaşlar tekrardan selam. Şimdi biz metrobüsten indik. Yürüyoruz. Düşündüğümüz kadar karanlık ve izbe bir yol değil. Yani bu saate göre saat 3.30'a geliyor. Kadıköy yine ışıl ışıl. Yani bak cadde ışıklı, aydınlık. Bizim oradaki caddeler şu an zifiri karanlık. İncin top oynuyor. Bizim bak orada akşamları yani gece bu saatte sokak lambaları yanmıyor.
Normal.
Nasıl normal abi?
Yani daha merkezi bir yer ya olsun.
Bayrampaşa'nın nesi eksik? Bizim orada merkezi neyse. Bir bu kadar daha yürüyeceğiz. Sonra sahildeyiz. Sonra otobüsü bekleyeceğiz.
Hayır.
Dur. 3, 2, 1.
Arkadaşlar biz şimdi otobüsün olduğu yere geldik. Biz bilerek havabüs ona binmek istememiş.
Ne demek? Benim. Seninki mi?
Hayır de.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır.
O yüzden evet arkadaşlar, ruh hastası, panik ataklı insanlar olduğumuz için erkenden havalimanına geldik. Görüyorsunuz burada arkadaşlarım.
Lütfen dikkat. AJ sayılı İzmir yolcuları için son çağrıdır. Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele 401 A.
Arkadaşlar bu yorgunluk. Ay tipim ne be? Gözlerime bakmayın. Bu yorgunluk ve açlıkla söyleyebileceğim tek şey.
Kanka yok, onun da gıcık onu yapmıyoruz. Tamamlamıyoruz onu.
İzledin mi hiç?
Ha?
İzledin mi?
Uçaktan indik. Çok açız.
Adını mı?
Hayır. Video çektiğimiz videoları.
İzledim, mal gibi gıcık gibi.
Yap. <laughs> Sen de. Evet arkadaşlar çok acıkmıştık. Dürümcü Habeş diye bir yer bulduk. TikTok'ta vardı bayağı, oraya geldik. Bu yarımmış.
Islak mendil istiyor musunuz ellerinizi silmek için?
Olur.
İzlenim
Bu sefer de ben verdim.
Yani güzel duruyor.
değil mi?
Acı ya da çok acıktım demek ama görününce kesin güzel.
Bakacağız. Arkadaşlar öncelikle göz altlarım için lütfen kusura bakmayın, her şeyi böyle sansürleyeceğim kendimi. Çok yorgunum. Şalıma dökülmüş.
Bravo.
Aa, maydanoz atmış abi. Adam iyi. Tamam şöyle kapat. Oğlum benim. Var.
Çıkacağız.
Güvenemedim. Beğendim. <laughs> Tam her gün bundan yiyelim.
Olur. Paramız
Sabah gelip Urfa için paket yaptırdım.
45 lira. Kabahat.
Evet arkadaşlar. Tekrardan hepinize merhaba. Geceyi, aslında gecenin yarısını, sabahın büyük bir kısmını havalimanında ve uçakta geçirdiğimiz için çok acıktık, çok yorulduk. O yüzden uçaktan inince, şehir merkezine gelince kendimizi dürümcüye attık. Dürüm yedik. Daha yeni yeni kendimize geldik, hazırlandık. Şimdi şehir merkezine gidip turlayacağız. Odayı ve kaldığımız konağı size çekmeyi unuttum. Yarın çekeceğim çıkarken. Çok dağınık şu an, böyle görmeyin. Öyle. Nohut dürümün tadı güzeldi. 45 lira mıydı yarım?
Evet.
Yani kocaman tırnak pidenin yarısı 45 liraydı ve içi doluydu bayağı. Ayran 20 liraydı değil mi?
25.
Büyük boy ayran 25 liraydı. Su 10 lira.
10.
İstanbul'da o ayran 80 lira. Üzülüyorum İstanbul'da yaşadığımız için. Neyse. Güzeldi, beğendik. Öyle. Şimdi günün geri kalanında beyran yiyeceğiz. Galiba ciğer yiyeceğiz. Katmer yiyeceğiz. Katmer için çok heyecanlıyız. Öyle gezeceğiz. Evet dostlarım. Tekrardan merhaba. Şimdi Mozaik Müzesi'ne geldik. Hamam Müzesi kapalıydı. Aynen tadilattaymış. O yüzden bize direkt Zeugma'ya geldik. Bakalım Şevo bura için çok heyecanlıydı. Çingene kızı göreceği için. Beklentisini karşılayacak mı?
Karşılayacak çünkü önemli olan onun görseli değil yani anlamı.
Anlamı nedir kısaca?
Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşuyor.
Bu mu anlamı?
Benim için
Peki buradan sonra nereye gideceğiz?
Aslında adı Çingene kız değilmiş.
yemek yiyeceğiz. Evet. Ya bunun şey olduğu düşünüyor. İskender olduğunu söyleyenler de var. Bir rivayete göre Gaia tanrıların tanrısı mıydı?
Aa evet. O ne? Hı.
Öyle bir şey. Onun olduğunu da, onun tasviri olduğunu da söyleyenler var. Bilinmiyor. Ben kara gözlü çingenem diyorum.
İçeride yazıyordur.
Hayır.
Şu Çingene kızın yan odasından çıkarılmış. Mozaikte yönetici, aktarıcı anlamına gelen Akratos'ta neşe ve sevinç veren anlamına gelen su perisi Epirosin görülmektedir.
Akratos. Normalde de çok güzel.
Ya.
Katmer yemek için çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Ya iki kamera.
Her açıdan. Katmer yemeye gideceğiz.
Müzeyi değerlendir çabuk, çok hızlı.
Güzeldi müze. Çingene kızı okey. Yani nereye baksak oraya gidiyor. 3 çeyrek portre. Okey. Nice, başarılı.
Puan 10 üzerinden.
8.
Şevo.
Dedim ben.
7.
Bir cümle.
Çingene kızı.
<laughs> Çingene Kızı'nda Şevo'ya katılıyorum. Onun dışında tablolara bayıldım.
Ben de neydi, Poseidon'u çok beğendim.
Ya gidip onları nasıl işlediklerini görmek isterdim. Nasıl yaptıklarını, aynı
Evet kanka.
Evet ya.
zamanda nasıl çıkarttıklarını da.
Evet evet.
Onu görebiliriz.
Kazı çalışmalarını izleyeceğiz.
Videoları var YouTube'da.
Merakımızı uyandırdı.
Ama nasıl yaptıklarını asla izleyemeyeceğiz.
Evet.
Onu da görmeyi çok isterdim. Beyran içmeye geldik.
Bunda isot, çok isot var.
Şu kız sipariş verecek.
Değil mi?
Kanka. İsot bu Urfa usulü yapmışlar.
İsotu çok.
Antep usulü değil. Şaka yaptım abi.
Sıcak duruyor.
Beni engelliyor. Ben bunun kuzu etinden yapıldığını bilmiyordum bu arada, şu an öğrendim. Normal et zannediyorum. Beğenmedin mi?
Fena değil.
Çok sıcak lan, nasıl içtin?
Ben birinin kaşığını mı aldım? Ekstra kaşık mı var?
Masa kaşık dolu 6 kişilik ya. Yandım. Arkadaşlar ben kuzu etini çok seviyorum. O yüzden bunun tadını da beğendim. Sadece şu an bana çok sıcak ve acı geldi. Ama bu benim normalde içeceğim bir çorba olur.
Ya ben şu an sıcak diye
Çok sıcak. <laughs>
Kanka etinin tadı tam kokmuyor. Hani kötü değil ama tadı bana geliyor.
Kanka o kuzunun tadı.
Ay, tamam beğenmedim.
Acı.
Kokusu olmasa okey.
Kokusu var. Acı boğazı. Kokusu olmasa tabii ki yani iç gitsin.
Hayır, tadından almıyorum. Normalde tadında da gelir.
Evet, tadı yok.
Kaşık koktu mesela.
Evet.
Aslında tadı da geliyor. Tadını almadım.
Var ya, almıyorum ben.
Evet arkadaşlar. Ne oluyor lan? Beyranımızı içtik. Ben normal kuzu eti seven biriyim. Bir. Ama böyle çorba formunda ağır buldum. Çünkü hem acı hem çok baharatlı hem de sarımsaklı falan. O yüzden ağır buldum. Bunlar beğenmedi zaten. Hani kahvaltıda falan filan içilecek bir çorba bizce değil. Biz alışık değiliz. Öyle. Yani kuzu eti zaten ağır. Bir de böyle ekstra ağırlaştırılmış. Evet güzel ama her zaman içilmez. 5 üzerinden 3 veriyorum. Arkadaşlar ciğer yemeye geldik. Bir heves, bir heves. Beyran'dan sonra aç kaldık. Dedik karnımız doysun, şöyle güzel bir ciğer yiyelim, üzerine katmeri. Ciğeri hiç beğenmedik. Kavurma olan ciğer acıdan yiyemedik. Şiş de çok ağırdı tadı ya. Normal dana ciğeri değildi muhtemelen, kuzu ciğeriydi ama güzel de pişmemiş.
Ya böyle tavuk, böyle garip bir tadı vardı, anlamadım ya.
Pişimini de beğenmedik. Yani son olarak katmer yemeye gidiyor. Hani katmerde de ne olabilir ki diyorum.
Sevo düz mü?
İnşallah bir şey olmaz. Katmer aşeriyorduk zaten. Bakalım. Ciğeri hiç çekmedim o yüzden. Falan çok iyi oluyor. Yedin mi çikolatayı?
Çok ağır. Ağır ağır.
Değil işte. Ben de öyle demiştim. Fıstığı çok iyi. Ne diyorsunuz?
Ne?
Fıstığı çok iyi diyorum. Ne diyorsunuz? Tadı çok güzel. Bu kadar vermem lazım. Ama bak ben de diyorum ki lan saçmalama çikolata olur mu? Boyu atlatıyor. Şöyle çek bak şöyle. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz bugün aç kaldık. Bu yüzden geldik lahmacun yemeye. Bakalım Antep lahmacun nasılmış? Tadacağız ama çok sıcak duruyor. Bunu böyle böyle yememiz lazım.
Sonunda ya. Güzel bir lahmacun bence.
Birer tane daha yersin.
Hamuru çok ince. Gerçekten çıtır. Bir de iç şeyini de beğendim, harcını. Ağır değil bence. Kuzuluyum. Lahmacunla ilgili birer cümle ve puan.
Çok mutluyum. Sonunda doydum.
Puan 10 üzerinden.
Çok güzeldi.
10 üzerinden yani 8 falan. Ama güzel anlamda.
10 üzerinden 8 çok güzeldi. Allah'a şükür.
Bence de çok güzel. Yedikçe biraz böyle tuzlu gibi gelmeye başladı ama hamurunu falan çok beğendim.
Yok. İyiydi tuzu.
Fiyat performans çok iyi bence.
Fiyatı çok ucuz.
150 lira.
Ve bir şey değil mi? Ayrana bayıldım ben. Açık ayran diye şey yapmıştım.
Evet. Ben normalde açık ayran seviyorum ama nasıl yapıldığını bilmediğim için sadece çok içmek istemiyorum.
Evet işte.
Kanka şeydeydi.
Ayranı da 30 lira kocaman ayran.
Normalde hani böyle akan bir çeşme olur ya, bu bildiğin makineden
Hmm.
Aynen.
şeyle doldurdu.
Güzeldi arkadaşlar. Yani şu an doyduğumuz için çok mutluyuz. Eğer direkt buraya gelmiş olsak iki lahmacun, iki lahmacun rahat yerdik de şu an hem saat geç hem de zaten mideyi yeteri kadar yorduk. Bir tane yeter. Yarın da Urfa lahmacunuyla Antep lahmacununu karşılaştıracağız. Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Sesim.
Günaydın.
Şimdi şurası bizim konağımız.
Kediyi göremedik.
Aa, çok güzel bir kedi vardı. Kediyi göremedik. Ben de odayı çekmeyi unuttum. Bir türlü çekemedim. Neyse, odamız çok güzeldi. Bir gün kaldık ama çok bağlandık şu an. Böyle içimiz buruldu. Bir tane çift kişilik, bir tane tek kişilik yatak var. Yani küçük bir oda ama böyle tatlı, samimi. Bir de biz geceliği için 2500 lira verdik. O da uygundu. Ağlama Şevo, tamam. Bir daha geliriz.
Odaya puanım 8,5.
<laughs> Nereden kırdın?
Ya bak oda çok sıcak, çok güzel. Kaloriferler falan çok yanıyor.
Tuvalet bence.
Bence de.
Onu da söyleyeceğim. Ama camdan deli gibi bir soğuk geliyor.
Evet.
Bildiğin açıkmış gibi böyle ve terlemeyle üşüme karışımı bir şey yapıyor. Benim en sevmediğim şey.
Yalıtım kötü.
Bir de tuvalet çok kötü kokuyordu ya. Ama şey böyle gider kokusu. Hani eskilikten kaynaklı gibi.
Evet.
Eski evlerin olur ya.
Aynen.
Ona bilmiyorum yapılacak bir şey var mı? O yüzden.
Evet, bu ortak yorumumuz değil mi?
Evet.
Ortak puanlıyorum. Onun dışında çok güzel bir odaydı. Şimdi Urfa'ya gideceğiz. Önce tabii ki nohut dürüm yiyeceğiz arkadaşlar. Biz bayıldık ona. Sonra otogara gidip Urfa'ya gidiyoruz. Bilmiyorum. Arkadaşlar nohut dürüm yedik. Bugün daha uygun bir fiyat verdik. 65 lira nohut dürüm. Bir de ökçe diye bir şey var. Şöyle bir mücver. Bir de açık ayran içtik. Daha uygun bir fiyat verdik. Şaşırdık.
Bana başlıyor galiba bu.
Şube alacaktık. Evet, 25 Aralık'ın tarihini bilmeyenler vardı arkadaşlar.
Bugün tarihte ne oldu?
Kanka yanlışsa çok bağırma.
Antep'in kurtuluşu bugün.
Ne olmuş tarihte?
Öyleymiş.
Biz biliyorduk zaten.
Aynı zamanda Christmas, aynı zamanda Regaib Kandili, aynı zamanda kardeşinin doğum günü.
Oha, bugün nasıl bir gün lan? Bugün bir sürü gün. Harbiden bak, Noel, Kandil ve Antep'in kurtuluşu. O daha kritik. Şuradan anladık. Şurada şu an. Niye başlamıyorlar?
Bizi bekliyorlar. Başlıyor geçti.
Enver abinin turizm şirketi güven veriyor ya. Evet arkadaşlar. Urfa'ya bilet almış. Şimdi otobüse geldik. Otogara geldik. Otobüsü bekliyoruz. Urfa'ya gideceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Harran'dan diyecektim, Urfa'dan. Burada komşularımızın, akrabalarımızın yanına geldik. Onlar bize evini açtı sağ olsunlar. <laughs> Ağırladılar. Evde çok vlog çekemedim. Hiç çekemedim hatta. Belki dönüşte çekerim. Şimdi Göbekli Tepe'ye geldik. Biraz Göbekli Tepe'yi gezeceğiz. Sonra Balıklı Göl falan. Buraya gelirken yol biraz uzaktı bu arada. Eğer araba olmasaydı gelemezdik, değil mi?
Kesinlikle.
Yani eğer bir ulaşım yoksa bence gelinecek bir yol değil yani, taksi dışı.
Gelinecek gibi değil. Ha, vaktin çoksa sabah 8'de geldiysen mesela otobüs diyelim ki 1'de belediyenin kaldırdı. Onunla gidersin ya. Başka var mı? Biz bilmiyoruz bu arada. Biz boşuna ahkam kesmeyelim şu an.
Ya hayır, ben taksiyle gidilmez demek istiyorum. Çok pahalı olur.
Ha, taksiyle tabii.
Bu kadar yolu gelmek bilmiyorum.
Belki servis var bizim bilmediğimiz.
Aynen öyleyse gelinir tabii ki. Ya özel araç en iyisi.
Ay bir de şey, servis beklerseniz şuraya çıkmak için iyi olur da.
Çekeceğim şimdi orayı. Lahmacun yedik, çok güzeldi.
Vardır hayvanlara.
Şurayı.
Kanka şurasına baksana.
Çok iyi duruyor. Uçsuz bucaksız. Niye buraları kullanmıyorlar? Ekip bitsinler. Verimsiz topraklar mı hocam?
Kanka sence burayı şimdi kullanabilirler mi orayı yenilemek?
Kanka eksinler.
Tamam ekecekler, şey yapacaklar bir de.
Patates.
Muz.
<laughs> Tropikal.
Tropikal bitkiler.
Kanka mango ejder meyvesi olur mu?
Yetişir kanka.
Kimden bahsediyoruz?
Burayı niye ekmiyorlar kanka?
Şu anki zamanda mı?
Evet.
Kanka şu an farklı yani.
Neden?
Kanka eksinler.
Yok.
Tamam.
Diyor bak yenisi buranın şey geçemez.
Ha evet.
Üstten çekeriz ya.
Bence buradan daha iyi.
Yani bu arada burası yerleşim alanı değilmiş. İbadet yeriymiş. Buraya gelip ibadet edip gidiyorlarmış dedi.
Okey, biz bu bilgiyi bilmeden bile bu yolumuzu
Ama belli yani.
Tanrı şeyi olduğunu düşündüğünden.
Evet, ben de tahmin ettim.
Aynen, kocaman figürler koymuşlar. Nasıl yapmışlar onları ya? Adamlar çalışmış işte.
Ya kanka eline bir tane çubuk alıyor taş.
Bak bak Sevo, bak bak. Şimdi ben çok masum duruyorum.
Sen daha önce Hükümet Kadın'ı izledin mi?
İzledim.
Onun bir sahnesi var. Şahtı, Şahbaz oldu.
Şahbaz Arkadaşlar kafamıza şu eşarptan bağlattık. Ve sonunda Balıklı Göl'e geldik. Yani yıllardır bu anı bekliyormuşum. Gördüğüm gibi çok heyecanlandım. Abi bağla. 150 liraydı. Çok güzel ya. Aa! İşte Sevo. Ağlama çocuk. Seni avlarlar. Ay çok hoşuma gitti burası benim ya. Bak.
Bu kadarlık gel. Balıklı Göl'le fotoğrafı oldu.
Ayakkabı ya. Dedesiyle gezmeye gelmiş. Duygulandım şu an. Çok tatlısınız.
Şu biberden aldım. Babam bakalım beğenecek mi?
Benim eksik ne oldu?
Ne kaldı? 400 lira. Ne eksik oldu? 100 lira olmuş. 120 yazacaktı, 100 lira olmuş. Bu da uygun oldu.
Alalım mı? Abi bir şey söylemek ister misin?
İstanbul Elazığ'a selamlar. Abicim o köye isotun devamını bekliyoruz. O aldığımız çok azdı. Bir köfte bile yetmez. Sen 2-3 kilo sipariş et.
Tamam. Evet arkadaşlar, şıllık tatlısı yemeye geldik.
Kanka. Ay bu ne lan?
Tipini hiç böyle hayal etmiyordum. Gerçekten krepmiş. Ben soğuk böyle pankek küçük bir şey hayal ediyordum.
Ben kesinlikle soğuk hayal ediyorum.
Elimi takmadım o.
Ama şey de şu an
Şunu aldım. Ceviz dolu içi. Şöyle ceviz ve kaymak var. Bence gayet güzel bir tatlı. Hani şerbetli ama hafif bir şerbetli.
Tatlı.
ya okey ben.
Hamur yok ya. Ya kalın bir hamur yok ya. Ben beğendim bunu. Dediğin gibi katmere üşenenler için.
Yani çünkü ben çok süt tadı da alamadım. Eğer kaymaksa.
Bakarız şimdi. Yardım edeyim mi?
Ama kaymak
Kanka ben bilmem ki başka ne olacak?
Deniyorum. Çok sıcak mı? Evet. Ama bir şey değil mi? O kadar acı bir şey değilmiş.
Yok acı değil. Ben böyle pekmezin o tadını sevmiyorum.
Abarttıkları kadar acı değil. Aynen yanık kahveli pekmez.
Yanık tadı var ya.
Arkadaşlar gitme vakti geldi. Çabuk 2 günlük tatili puanlayın 10 üzerinden.
Üzgünüm. Bugün sayesinde 10.
10 falan diyesim var ya. 10 falan diyesim.
Benim de 10 ya. Çok eğlendik.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Yani Antep'e de gittik. İlk görmüş olduk.
Kanka 10.
Bugünü dolu dolu geçirdik. Böyle 4-5 günmüş gibi. 10 veriyoruz o yüzden. Üzülüyoruz gittiğimiz için. Biraz daha fazla kalabilirdik.
Ne? Bir daha geliriz.
Evet. Akşam yemeğini yine misafirlikteydik. Neyse dur uçağa binince anlatacağım.